Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir çekiliş videosuyla geldim. Ama sesim yine kötü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve önceki çekilişin kazananı hala vermedim ya. O bana bu yorumlarda ne zaman buluşacağımızı şey yaparsa bu, bu video yüklediğim gün, yani bugün e, ne zaman bu, bugün vereceğim mutlaka onu ödülünü hediye hesabından. E, lütfen bana ulaşsın bu yorumlarda saat şu şu saatte girelim işte diye. Neyse arkadaşlar, o çekilişin kazanını vereceğim. Drago. Neydi? Drago Melody Bester mi neydi işte bir şeydi. O işte Drago Drago'ya vereceğim ödülünü. Çok güzel zaten benim, benim ben seni çok seviyorum canım. Zaten benim kaç şeylik takipçimsin. Neyse arkadaşlarım, konuyu değiştirdik hemen yine. Ee, bir kere daha değiştirdim hazır değiştirmişken. Hayat kısa arkadaşlar. Tam beş Eylül'de Öykü P K X D Şarkılar kanalında yayında. Hem de arkadaşlar o da gerçek artık klibiyle ama Mina çekmedi onu. Yani böyle kameraman falan şey bir şey yok. Ben kendim çektim. Evet arkadaşlar, o yüzden hemen Öykü P K X D Şarkılar kanalına koşup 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 bu videodan sonra koşup abone oluyorsunuz. Tabii çekiliş istemiyorsanız bu videoya geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlarım. İlk olarak bugün hangi petin çekilişini yapacağımı açıklıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu petin çekilişini yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi iki ayaklı kapibara. Bu çok istenen bir pet. Yedek hesap açıp da alabilirsiniz ama eğer yedek hesap açıp beşinci seviyeye getirip o kadar altın işi yapmaya falan mecaliniz yoksa bu çekilişe katılın. Yani kazanma şansınız da yüksektir. Çünkü benim çekilişimde çok kişi katılmadığı için. Neyse ben arkadaşlarım. Bu, bu kızıl ay bu kapibaranın çekilişini kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken bazı şeyler var tabii ki de. Evet arkadaşlar, ilk olarak kanalıma abone olun. Abone oldunuz mu? Oldunuz diye düşünüyorum. Bir de videoya like atın bu videoya. Hemen like atın. Attınız. Evet. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen P K X D'ye gidip bu videodan sonra benim bakın şu şekilde veya videoyu durdurup direkt bu şekilde beni Yone'den takip ediniz lütfen. Oyku yedi yüz otuz sekiz yüz doksan yedi, bakın aklınızda dursun. Bu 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 bu. Bu puan arkadaşlar. E, bu puan için bitiyor işte. Bu adı bu kod. Bu artık bu kod dışında ben benim başka şeyim yok. Ya bir de yedek hesaplar açıyorum sürekli ama neyse. Onları karıştırmayın. Neyse arkadaşlarım. Kurallar bu kadardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Kazanamayanlar üzülmesin. Başka çekilişlerim olacak. Ada yapmadığı için bu arada arkadaşlar ada çekiliş yapmadığı için yapmak istemedi. Kızıl Panda'yı da ben yedek hesap açıp sizler için alacağım. Bakın arkadaşlar, bu kadar uğraşıyorum. Lütfen bakın, lütfen bir abone olup like atmayı çok görmeyin. Neyse arkadaşlarım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.